Onu demek istedim yani.
Sıkayım mı?
Ben şu arkadan Osman'ın görüş açısında.
Sık abi.
Ben köprünün altına gideceğim. Gideyim mi?
Onlar bizi beklemiyordu. Diğer tarafa bekliyor galiba.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Kırdım.
Aldım ben de. Seni mi kıracağım?
Moving here.
Burada.
Down one.
Biri öldü.
Orada iki grup var abi, ona göre.
Gitmeyeyim o zaman değil mi?
Yo, yo, sakın gitme.
İkisi de çıktı.
Bekle abi. Bir grup daha var. Ha bak, içeride adam gördüm ben. Hiç acelemiz yok bence.
Ben uçuyorum oraya doğru. Bana dikkat ederler.
Sen bilin abi.
Oraya dediğim sizin olduğunuz yer.
Ar
Ha.
Arkamızdan kimse gelmez değil mi? Gelir mi?
Bence gelmez ya. Kim gelecek?
Bence de oraya çıkana kadar görürsünüz.
Aha burada.
Oha, dört yüz otuz metre nedir lan? Dükkanda iki kişi mi vardı?
Oraya mı kaydı acaba diğer grup yavaştan? Oraya gitmişler. O zaman dükkana gidelim hadi gelin.
Adamları lootladınız mı?
Yo.
Yok canım, gitmedik ki daha. Osman dikkat et, sanki dükkanda bir...
Aha, sniper sıktı lan bana. Öbür taraftan, o işaretlediğiniz yerden.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your
Üçlü var. Üçlü var. Gel vereyim sana.
Operatör var dedi.
position.
Operatör var dedi.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Bende de var. Gelin üçlü vereyim, üçlü vereyim. Üçlü. Üçlü, üçlü. İyi siz
Ver ver.
Cenk gir.
vermiyor.
Bana ver ya. Neredesin? Gel içeri, içeride versene ya.
İçeride, içeride, içeride.
Ultra One, a squad mate is down.
Burada.
You are taking effective fire.
Relax. My hellborn parasite will heal you. Using A P rounds.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Ulan iki gram daha basaydı ya.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Sağda yürüsene Ersin, kaldırıyor kendini. Oğlum adam kaldırıyor kendini.
Görmedim lan adamı.
Allah Allah.
You're not meant for hell yet.
Gene benim sayemde aldık ha. Mayına bastı.
Mayını ben attım adamı oraya. Maç orada la- large var.
Kapının önüne ben koyduydum.
Aldım aldım. Alerjin medium olmuş.
Ultra One, be advised, an
Osman almış
Tepede tepede tepede.
operator in your area needs
hemen.
Tepede inin, çıkın oradan.
medical.
Al aldı beni.
Contact! Contact!
Tepede adam.
Gel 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 gel.
Ultra One, be advised, a squad of Ultra One, a squad mate is down.
Ha siktir, o nasıl mı öyle?
You are taking effective fire.
Hell will have to wait.
Kaç kişi sıktı bana öyle?
Hostiles are using recon.
Ne Recon?
U A V açtılar. Bomba.
Spotlandık.
Evet, U A V açtı çünkü. Her yere mayın koyun.
Koydum.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Spotlanıyoruz sürekli.
Fark etmez. Adamı kaldırmasınlar bakın da bir.
Adamların da üstüne mayın koy. Aha. Botlar.
Botların ne olmuş botlara?
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Bir keleği aldım. Burak. Türk ha bunlar.
Biri Türk.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Burak'ı uzaktan duyuyorum. Biz de Türk'üz dedi.
Burak ateş etme diyor Osman.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
O seni duymuyor herhalde Burak.
Yakın değil.
Ben duymuyorum onu. Bir gelsin istek atsın.
Burak ateş etme diyor. Burak istek atabilirsin istersen bize. Üç kişiyiz biz.
Kaç kişi takıma girebiliyoruz ki?
Biz de, biz de üç kişiyiz. Olmuyor olmuyor. Biz de üç kişiyiz.
He
Ne diyor?
Ha siz ha, hepiniz Türksünüz.
sen, he siz hepiniz Türksünüz.
Ha, hepimiz.
O zaman biz gidelim.
Tamam biz gidelim o zaman beyler.
Gelin abi tanışalım öyle gidelim. <laughs>
<laughs>
Yemin et e, gerçekten vurmayacak.
Gelin şopa. Rahat diyoruz birbirimize.
Dikkat, dur dur dur, mayınlar var, dur.
Mayınlara dikkat.
Bekleyin bekleyin.
Tamam.
Tamam bekle. Burak
Nereden geleyim?
Dur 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 dur
içeri girme.
Tam patlayan yerden
şurada da var bekle.
Allah. Dur patlatıyorum.
girebilirsin.
Tamam patlatıyorum patlatıyorum.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ultra One, be advised, a platoon of
Başka araba geliyor.
Aşağıda
Bak aşağıda
operators
adamlar var,
çantalar var.
is in your area.
lootlayın onları, çantalar
Bot herhalde onlar.
Stay frosty.
var.
Çantalar var.
Şu kapıda birileri var.
dört beş tane.
Otel otel.
Aha. Atayım onları, atayım onları.
Ha başka takım.
Bir takım daha mı geldi?
Köprüde köprüde. Köprüde.
Hangisine gidelim?
Köprüde.
Abi o zaman biz burada kalalım.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your
Burada birbirimizi anlarız.
He.
position.
Yanlışla size sıkmayalım.
Beyler siz de içeri girin ki dışarıdakilere sıkarız. Dışarıda sizi sıkmayalım yanlışlıkla.
İçimize de
Çatıda kişiler.
Bana.
sızarsa yapacak bir şey yok. Aa çatıda çatıda.
Gördün mü?
İşaretledim.
Evet.
Aa göremiyoruz ki sizin işaretinizi biz.
Ya.
Aynen.
Ha,
Şeyde karşı çatıda.
Şey o az önce sizin olduğunuz o üst çatıda.
lan ne oluyor?
Roket, roket var onlarda.
Baba ben böyle heyecanlanıyorum. Gidelim yanlışla sizi sıkacağım ben yoksa ya.
Oğlum
Şu
Yok biz de
adamlar karşıda, neyine yanlışlıkla sıkacaksın?
karşıda ya Osman, karşı tepede.
Ha. Ha tamam o zaman bak.
Ultra One, be advised, we're seeing a platoon of operators near your location.
Binadakiler biziz. Abi alalım hadi onu, o kadar kişiyiz.
Ya da ya da bizi alsın.
Ağır sıkıyorlar yalnız ha.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking
Gel bana, gel bana, gel bana.
Ha siktir.
Allah seni.
effective fire.
Aa aldı beni.
Oo.
Aa ibneye bak, nasıl bir
Burak çok, çok iyi oynuyor.
Aa vurdular beni.
silah lan o.
Ultra One, we're seeing enemy
Her yakın her
Ne yapıyor?
Paneli falan deliyor.
operators near your location.
Duvarı deliyor ya.
Enemies deployed a bomb drone.
Bomb drone geliyor. Saklanın.
Evet.
Bu nasıl bir bombaymış böyle ya?
Beyler altı kişi alamazsak.
Ultra One, a squad mate is down.
Oo, bu, bu neyle sıktı?
You are taking effective fire.
Evet. Allah ne
Ha siktir bastılar.
A-
bileyim yere sıkıyor. Vurdum vurdum. Şeref.
Aa.
Relax. My hellborn parasite will heal.
Abi arkandan sıkıyor Ersin abi.
İndirdim birisini, indirdim.
Hayır hayır.
Süpersin.
Panelden sıkıyor.
I'm taking fire!
Ha içeri girin, içeri girin.
Allah Allah.
Abi yok dışarıdakiler siz, bir dakika dur
Abi reklam
Ultra One, a
bu benim.
panosunu deliyor ya.
platoon of operators in your vicinity. Stay alert.
Tamam pardon pardon pardon.
Bu biziz, bu biziz.
Vay ananı sikeyim.
Burada, biz buradayız, aşağıdayız.
Bizde şey var mı? Ben he hemen vuruldum ve ölüyorum.
Cenk.
Ee, güçlü bir şey var mı?
Ayakta mısın?
Ben buradayım. Ee, aha.
Burak gel, gel.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Cenk beni görmüyorlar. Beni kaldırabilirsin aslında.
Bana bir
Orhan bir tane mayın
Şu garaja mayın koydum, dikkat edin.
sıksan,
patlattım onu, e, yanlışlıkla basmayalım diye. Nasıl oynuyor şerefsiz?
Beyler garaj girişine oraya değil Cenk.
Bırak gel gel. Abi.
Bak çıkınca soldaki Osman'a dokunsan kalkacak.
bana bana bir sıksan kalkacağım.
Bir kere vurdum.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Cenk oradan değil. Heh öyle biraz sola doğru. Heh aynen.
Ne, ne oluyor lan?
Ya baba bunlar ne atıyor böyle ya?
Oğlum atom bombası mı? Şeyleri de bitmiyor.
Amına koyayım ya.
Cenk geldi.
Geldi içeride, çatıda geldi.
Çatıdalar. Çatıdalar beyler, geldi çatıdalar.
Çatı, çatı bu.
Biri içeride.
Bırak yardıma gel.
Baba bunlar çok pis bomba atıyor.
Abi ne bitmez bombası var bunların da.
Aşağı Orhan abi yukarı gel.
İkincisi de bastı.
Yukarı gelin.
İşiniz zor.
Hepiniz yukarı gelin. Benim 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 benim.
Hay dur aklım gitti dur.
Evet o o.
Affetme affetme bizi.
Ha
O değil o değil.
Hayır,
İçeride
tamam tamam tamam.
sıkma over.
pompalıyla geldi.
Ya baba hay ananı avradını ya.
Bir şey diyeceğim, bu hile değil de nedir lan? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ultra One, an operator is near your
Bu şaka
Bak
location and
gibiydi ya.
silahları, panoları deliyor, duvarı deliyor, öyle
requesting medical.
Hepiniz öldünüz mü?
vuruyor. Herkes öldü.
Vallahi ağzımıza sıçtılar ya.
Ultra One, you were
<laughs>
Ersin
close to a survival
Neyse hadi görüşürüz.
panoyu bak.
streak. Redeployment is standing by.
Hadi size iyi eğlenceler.
Beyler memnun oldum. Güzel oyundu.
İyi eğlenceler beyler.
Lan herkes, herkes öldü mü lan?
<laughs> Hepinizi öldürdüler ama.
Ersin abi panoyu delmesi bir şey değil.
Heh.
Ben Osman'ı kaldırırken panonun arkasında beni görüyor.
Evet görüyor.
O nasıl oluyor?
Bunlar hileciydi ya. Bu
Hile abi.
Bak.
hileciydi ya, başka açıklama.